İbrahim Kahveci, Türkiye Yüzyılı'nı kimler kuracak? Büyük yıkım mı yaşıyoruz yoksa Türkiye Yüzyılı'nı mı kuruyoruz? Bir zamanlar dünyanın yedinci zengin ülkesi olan Arjantin, şimdilerde yirmi yedinci sıraya nasıl düştü? Ya da Venezuela bu hale nasıl geldi? Sahi bizim Venezuela ilgimiz neden ve nereden geliyor? Hatırlarsanız iki bin on beş yılından beri bunu ısrarla söylüyorum. Türkiye önce Arjantin olacak, sonra da Venezuela. Bu tezime çok karşı çıkanlar olmuştu. Nitekim şu anda Arjantin'i bile geçtik ve hızla Venezuela olma yolunda ilerliyoruz. Venezuela nasıl olunur? Orada da bir askeri darbe olmuş ve halk askeri darbeyi püskürtmüştür. Sonra sürekli referandumlarla yetkiler meclisten alınıp başkana verilmiştir. Orta sınıf Venezuelalılar bu sürece karşı çıkarken vatan hainliğiyle suçlanmışlardı. Yaklaşık dört milyon Venezuelalı ülkesini terk etti. Kamyon şoförü Başkan Maduro'nun deyimiyle A B D'de tuvalet temizliyorlar ama ülkelerine gelmiyorlar. Nitekim TÜİK Türkiye'nin göç istatistiklerini yayınlamaktan üç yıldır vazgeçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına giden doktorlar hakkında giderlerse gitsinler demişti. Ne kadar yetişmiş insanımız ülkeyi terk etti bilemiyoruz. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Yüzyılı konuşmasında şifreyi verdi. Konuşmasında şu kelimelerle yeni dönemin nasıl olacağını anlattı. Bugün Türkiye kendi vatandaşlarına sağladığı imkanlar yanında dünyanın dört bir yanından milyonlarca insanı da kendisine çekmektedir. Ülkemize gelen herkesi sığınmacı sanan, her gördüğü yabancıya nefretle bakan hastalıklı zihniyetler anlamıyor olsa da Türkiye bölgesel ve küresel bir cazibe merkezi haline dönüşmüştür. Sadece canını kurtarmak isteyen mazlumları misafir etmiyoruz. Yatırımcılardan profesyonel meslek mensuplarına kadar her kesimden insan ülkemizdeki potansiyeli görüyor ve buraya yöneliyor. Dünyanın her ülkesi finans ve yetişmiş insan kaynağı durumundaki bu tür insanlara kapılarını sonuna kadar açmaktadır. Biz de Türkiye'nin büyümesine, kalkınmasına, güçlenmesine katkı veren herkesi bağrımıza basıyoruz, basacağız. Küresel zenginlikten ülkemizin aldığı payı yükseltmenin yollarından biri de budur. TÜİK, iki bin yirmi bir yılı Türkiye nüfusunu seksen dört milyon altı yüz seksen bin kişi olarak açıkladı. Bu nüfus içerisinde vatandaşlık ülkesine göre yabancı nüfussa bir milyon yedi yüz doksan iki bin kişi. Kim bunlar? üç yüz yirmi iki bin Iraklı, yüz seksen dört bin Afgan, yüz yirmi dokuz bin İranlı, yüz yirmi dört bin Türkmenistanlı, yüz beş bin Suriyeli. Ama işin biraz daha detayına bakıyoruz. yirmi sekiz bin Somalili, on sekiz bin Yemenli, on üç bin Nijeryalı, on bin Sudanlı, yedi bin Etiyopyalı, üç bin Cibutili, üç bin Senegalli, ikişer bin Çadlı ve Kamerunlu, bin yedi yüz Kenyalı, bin altı yüz Nepalli vesaire vesaire. Türkiye yüzyılını kimler kuracak dediğimizde anlaşılıyor ki bizim okumuş insanlar yerine yukarıda saydığımız ülkelerden gelen insanlar kuracak bu yüzyılımızı.
Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan gelenler bizim yüzyılımızı kuracaklar. Benim defalarca kullandığım bir doğum grafiğim vardı. Ekonomi iyileşince artan çocuk sayısı, ekonomik beklentiler kötüleşince hızla düşüyor. En son iki bin on dört yılında bir milyon üç yüz elli bir bin doğum oluyor ve kadın başına doğum iki nokta on dokuzla iki bin iki sonrası zirveye çıkıyor. Ama sonra, evet sonra ülkemizde doğumlar öyle bir düşüyor, öyle bir düşüyor ki iki bin yirmi bir yılında doğan bebek sayısı bir milyon seksen bine gerilerken kadın başına doğumsa bir nokta yetmişe iniyor. Bu felaket ötesi bir durum. Bir ülkenin kendi nüfusunu koruma eşik değeri kadın başına iki nokta bir doğumdu. Ama biz bunu iki bin on yediden beri kaybettik ve artık önümüzdeki yıllarda nüfusu gerileyecek ülkelerden biri olacağımızı ilan ettik. Ama devreye yabancılar girdi. Şöyle bir veri paylaşayım. iki bin on iki iki bin on dokuz yıllarında ülkemizde on milyon üç yüz kırk bin çocuk doğuyor ve buna karşılık üç milyon iki yüz elli sekiz bin ölüm oluyor. Net nüfus artışı normalde yedi milyon seksen bir bin olması gerekiyor. Ama nüfusumuz aynı yıllarda sekiz milyon dört yüz otuz bir bin kişi artıyor. Aradaki bir milyon üç yüz elli bin kişi ise yukarıda saydığım ülkelerden gelmiş. Zaten TÜİK verileri ülkemizdeki yabancı nüfusun aynı tarihlerde iki yüz yetmiş iki bin kişiden bir milyon beş yüz otuz bir bin kişiye yükseldiğini gösteriyor. Ve bu yabancı nüfus son yıllarda yılda üç yüz beş yüz binlik artış göstererek hızla ülkemizi kaplıyor. Türkiye'de kadın başına doğum oranı iki nokta bir eşik değerin altına düşerek bir nokta yetmişe geriledi ama bunun bir de bölgesel durumu var. İstanbul'da aile başına çocuk sayısı bir nokta otuz sekiz, Batı Marmara bölgesi bir nokta kırk üç, Ege bölgesi bir nokta kırk beş, Batı Anadolu bir nokta kırk yedi, Batı Karadeniz bir nokta kırk bir, Doğu Karadeniz bir nokta kırk beş. Samsun mesela daha iki bin on dört yılında bir aile başına yeni doğum bir nokta seksen beş çocukken şimdi bir nokta kırk üç. Samsun eğer göç almazsa nüfusu kesin olarak hızla düşecek illerden biri. Samsun benim özel takip ettiğim illerden biri olduğu için örnek veriyorum. Mesela seçimlerde mahalle semt dağılımlarına bakıyorum. Ekonomik kriz ve sorunlar kenar semtleri daha çok vuruyor ama aynı kenar semtler iktidara daha yüksek oy veriyor. Açlık, yoksulluk, fakirlik iktidarın oylarını kenar semtlerde düşürmediği gibi artırıyor. Ama ters giden bir durum var. Samsun'un en işlek caddesi olan Çiftlik Caddesi ve çevresinde konut fiyatları inanılmaz ucuz. Mesela C H P'li belediye başkanı olan Atakum ilçesinde konut fiyatları Çiftlik Caddesi'ne göre üç dört kat daha yüksek.
İlanlara girip bakarsanız göreceksiniz. Samsun Çiftlik Caddesi ve civarında üç yüz dört yüz bin liraya çok sayıda satılık konut var. Nereden geliyor bu ucuzluk derseniz hemen izah edeyim. Samsun Çiftlik Caddesi büyük oranda yerli olmaktan çıktı. Oralar artık küçük Irak, küçük bir Suriye oldu ve fiyatlar düştü. Evet, tıpkı Samsun Çiftlik Caddesi'nin yaşadığı dramı tüm Türkiye yaşamaya başlayacak. Yabancılar geldikçe emek ücreti düşecek, ucuzluk gelecek. Türkiye yüzyılını Afganlar kuracak. Türkiye yüzyılını Iraklılar kuracak. Türkiye yüzyılını Somalililer, Yemenliler kuracak. Türkiye yüzyılı kuruluşunda artık Türkler pek yer tutmayacak. Çünkü ne çocuk yapıyorlar ne de Türkiye'de kalıyorlar. Türkiye'nin küresel cazibe merkezi olduğunu Afgan anladı, Iraklı anladı, Yemenli anladı, Cibutili anladı. Nepalli anladı, Senegalli anladı ama bir tek Türkler anlamadı. Tablo bunu gösteriyor. Hayırlı olsun. İbrahim Kahveci.